Nerede kaldı bunlar?
Keşke bize gitse.
Ya Ramazan, ister misin muhtar bunu yolda elinden kaçırıversin?
Bak bunu düşünmedim.
Kim kaçtı Ömer abi?
Deli diyorum, yolda elinden kaçırırsa bunu muhtar, yandık.
Bu kadar para boşa gider vallahi.
Hangi paraya?
Ne Remzi, öyle salak salak sorma. Haberin yok mu Hasan'ım? Baban deli bulmaya gitti ya şehre.
Sinirlenme Ömer. Bunun kafası futboldan başka bir şey işlemez.
Öyle valla. Futbolsu profesör.
Babam şimdi deli mi getirmeye gitti şehre?
Aynen bekliyoruz.
Çok iyi. Haftaya aşağı Cabbar'la maçımız var. Hakem yaparız.
Kimi?
Deli.
Ona mı kaldı hakemlik?
Ne yapalım? Kimse olmak istemiyor. Rıza geçen hafta tövbe etti. Bir daha olmayacağım diyor.
Niye?
Olmaz tabii aslanım. Adamı maç boyunca sürekli dövüyorsunuz.
Ya Ömer abi o da çok saçmalıyor. Son maçta topa el vurduk diye iki penaltı üst üste verdi.
Niye?
Televizyonda basket maçı izlemiş. Ceza çift oluyor diye. Bu da penaltıyı çift verdi. Biz de tabii bastık tokadı.
Lan Remzi, sendeki bu boyu görünce Rıza bile basketçi sandı.
Hem öyle dilden yiyeyim hakem olmaz. Bir kıyak çekerseniz ben olurum. Ama vurmaya kalkmayın, bacaklarınızı kırarım.
Tamam tamam sen ol vurmayız.
Nerede kaldı bunlar?
Yolda bunu muhtar elinden kaçırır diye korkuyorum.
Kaçırır mı canım? İpe mi bağlanmıştır hayvan?
Geliyorlar, geliyorlar.
Oh çok şükür.
Oh, çok şükür.
Koşun kadınlar, delimiz geliverdi gari. Vah yavrum vah, adım atacak halin yok. Nasıl basarsak yürüyor. Ya Rabbi, sen aklımıza mukayyet ol.
Ya Rabbi sen aklımızı alma. Helal sana muhtar. Vallahi iyi becerdin.
Sayenizde ağam. İcraat dediğin böyle oluverir gari.
Adı ne bunun?
Deli Hamdi.
Ne haber lan? Delem de. <laughs>
Ya bu deli pek susku.
Yeni delimiz.
Merhaba çocuğum.
Merhaba hocam.
Selamünaleyküm evladım. Sen sakla.
Selamünaleyküm hocam.
Öp lan bakayım öğretmenin, imam efendinin elini.
Öpeyim hocam.
Ya Hasan ağa, bu herkese hocam diyor yahu.
Deli Hakkı Hoca efendi, kusuruna bakma.
Okuması var mı bunun? Bir özel sınıf açalım okulda.
Ne? Okul mu? Ben okula gitmem. Ben okula gitmem.
Her bir şeyden önce yatacağı yerini belli etseydik. Gariptir, yer yorgan bilmez.
Buldum. Okulun bahçesine Atatürk büstünün kaidesine iki direk bir de çaput koyarız. Orada yatarsın bu gece. Ben pencereden arada sırada bakarım.
Öğretmenim okulun bahçesi değil olmaz. Caminin avlusu caiz. Caminin avlusuna iki direk diker, üstüne bir de çuval atarız. Altına bir güzel uyku verir.
Ne? Açıkta mı yatacağım ben ağalar?
Evet.
Açıkta yatılır mı ağalar? Hava buz gibi. Donurum vallahi.
Hiçbir şey olmaz. Deli kısmısı donmaz gari.
Komşu köylere bakın hele. Hepsi, bütün deliler gece dışarıda yatar. Kimi caminin avlusunda, kimi kahvenin damında gari. Herkes meşrebine göre.
Aman yarabbim dolduracak bunlar beni. Yakında kar yağacak ağalar. Açıkta yatılır mı hiç?
Sırtıma çulmayı veririz deli kardeş. Hiç delimizi karın altında çıplak bırakır mıyız? Benim eski ceketi verdim gitti. Bir güzel seni dizip yatarsın caminin avlusunda.
Ya ağalar. Ben hani açıkta uyumaya uyurum da sizin için hiç iyi olmaz.
O niye ki?
Ağalar geceleri bana gelirler. Ne? Geceleri bana gelirler.
Kim gelir?
Kimler gelirler?
Anlayın işte onlar. İyi saatte olsunlar gelirler.
Tövbe tövbe bismillah.
Tövbe tövbe.
Geceleri bana gelirler. Oturur konuşuruz, güreşiriz. İşte artık onlarla benim aram. Hani beni bir açıkta yatırırsınız. Bir görenliğim olursa ne bileyim başına türlü türlü işler gelir. Tövbe tövbe. İşte bundan dolayı beni açıkta yatırmayın. Kapalı bir odada yatayım da gidenim gelenim iyi saatte olsunlar, sizi rahatsız etmesinler. Cin terbiyesinin gidip geldiği bir görülürse kadınlar çocuklar hepsi perişan olurlar vallahi.
Bu doğru söylüyor muhtar. Şimdi biz bunu açıkta yatırsak kadınlar, çocuklar korkudan telef olur. İyisi mi biz buna kapalı bir yer tedarik edelim.
Doğru Hasan ağa doğru. Açık demeyin olmaz.
Açıkta olmaz.
Açık da olmaz. Sonra bebeler korkar.
Bakkalın yanında pek göz küçük bir oda var. Delimizi oraya yerleştirelim. Bir de tezek sobası kurduk mu artık dilediği gibi.
Otursun.
Oh, çok şükür.
Hadi hayırlısı gari.
Duydunuz mu hala? Dodurga'da bir Recep Çavuş var. Geceleri evinin damında mavi bir ışık geziniyormuş. Üstünde de beyaz entari ne varmış. Artık cin midir, iyi saatte olsun mıdır, artık her neyse gari.
Herkes dedi ona gari. Mezarlığın dulgasına ev yapılmaz diye. Dinlemedi. Duydunuz mu kız? Recep Çavuş'un evi periliymiş. Duymamadı. Ay içim boşalıverdi kız. Nasıl uyuyorlar evin içinde? Ne yapsın fukaralar? Artık çöle otu, değerli otu, semizotu, ne varsa bildikleri evin dört bir yanına asıp öyle uyuyorlardır gari.
Yok öyle şeyler de olmaz. Ev periliğinin bir tek çaresi var. Kayın ağacının kabuğunu alacaksın. Kaynamış içtiği suda 3 gün bekleteceksin. Sonra söküp taze bir gelin bulup onun kapısına astıracaksın. Artık peri neyin uğramaz içeri.
Bizim evlerde de var mıdır kız?
Tabii bizim ev terk geldi. Koşun kadınlar, iki lokma ekmek göndersinler. Aç mı üstündeyim?
Odaya getirin. Şimdi geliyor. Yiyiversin fukara.
Hadi hadi.
Nasılsın Hüseyin ağa?
İyiyim, sen?
Vallahi Hüseyin ağa, ben de iyiyim de şu ahalinin getirdiği yeni deli pek iyi değil.
Yahu kimin aklına gelir köye deli getirmek? Bu seçimi kaybettim ben. Şimdi herkes ona oy verir.
Yok yok, orası belli olmaz Hüseyin ağa. Getirdikleri deli pek gözüm tutmadı beni.
Elbet Tahir ağa, deli kısmı tuhaf olur.
Yok yok, böyle değil Hüseyin ağa. Ne bileyim, tuhaf bu deli böyle, akıllı gibi.
Ne diyorsun Tahir ağa? Muhtar köylüye oyun mu ediyor yoksa? Deli değil mi bu getirdiği adam?
Vallahi bana sorarsan deli değil. Bir iş var bu işin içinde.
Eğer öyleyse, eğer öyleyse yaptım çırını arsa. Ah oyun ettiği bir anlaşılsa, sülalesi göremez bir daha muhtarlığı.
Cümle aleme rezil olur.
Tahir ağa, Halis Ağa'nın foyasını çıkarırsan sen çıkarırsın. Ortaya bir el atıversen bu iş tamam.
El atmasına atayım da. Şu sıra benim de bazı müşkillerim var.
Senin şehirde tanıdıkların çoktur. Bir yol onlara danışsan akıl öğreten çıkar elbet. Hele bir anlayayım şu delinin foyasını. Akıllı mıdır, anarşist midir öğrenelim.
Danışmasına danışayım da şu sıralar bizim evde huzur yok.
Hayırdır, ne var?
Benim hatun hep sıkıştırıyor beni. Senin Gülfidan'ı bizim İlyas'ı alalım diye.
Zora koşma beni Tahir Ağa. İlyas gibi damadı kim istemez? Lakin Gülfidan'ın yaşı küçüktür.
Ne küçüğü Hüseyin ağa, tam 17 yaşında. Etrafına bak, 17 yaşına gelip de evlenmemiş kim var?
Hani anası yeni öldü diye ev veremedim.
E tabii ki has kızdır Gülfidan. Diktiği yeri, pişirdiği yeri. Lakin oğlum olduğu için de söylemiyorum. İlyas güreşte kimi tutsa yatırır maşallah.
Bilmem ki.
Vallahi hadi hayırlısı.
Ne diyeyim, kısmetse olur.
Ah muhtar, yaktım senin çırağını muhtar.
Kim o?
Gülfidan dedi kardeş, hele kapıyı az açıver.
Buyur bacım.
Sana pilav, bazlama neyim getirdim.
Sağ ol da daha bunları bitirememiştim ama hadi alayım bari.
Ha, bir de can olacak.
İyi geç içeri bari.
Ne derler? Doktordan ve deliden utanılmaz. Ben de işte öyle.
Sağ ol, sağ ol.
Hamdi kardeş, Muhtar Halis Teğmen'in oğlu var ya, Remzi, hatırladın mı?
Şimdi pek çıkaramadım.
Hani böyle uzun boylu, baba yiğit bir oğlandır. Hani geçen gün seni karşılayanlardandı.
Ha şu bizim Remzi.
Hah, sizin Remzi. İşte biz onunla birbirimize vurgunuz.
Ne güzel. Peki düğün ne zaman?
Düğün sana kalmış Hamdi kardeş. İkimizin de babası bilmiyor. Sen bir söyleyiversen bu iş hallolur.
İyi de Gülfidan kardeş, siz niye söylemiyorsunuz ki?
Biz nasıl söyleriz? Tövbe, utanırım ben babamdan. Ağzımı açamam. Ondan sonra yüz göz olduk diye babamın hırsı çıkar.
Gülfidan kardeş bak. Sen annene söyle, annem babana söylesin. Adet böyledir.
Ah keşke anam olaydı. Anam bıldır öldü. Artık anam babam sen sayılırsın. Sen söyleyiversen olur bu iş.
Ya şimdi Gülfidan kardeş bilmem ki böyle işlerde araya girmek.
Bak Hamdi kardeş bu iş oldu iyi olmadı. Olmazsa canımı kıyarım, vallahi kıyarım.
Aman bacım, bir erkek için değer mi? Hadi kız olsa neyse de.
Ama Remzi de kıyar. İkimiz de kıyarız canımıza. Ondan sonra sen de köylünün diline düşersin. İlk günden ayağa uğursuz geldi derler.
Aman Allah'ım, olur mu olur. Derler mi derler. Gülfidan kardeş sen bu işi oldu bil. Ben yarın köy meydanında bunu söyleyeyim. Artık gerisi babalarınıza kalmış.
Tamam kardeşim sen bir yol söyle, söz ortalıkta dolanırsın, gerisine karışma. Ha bu arada babalarımızın adını unutmazsın değil mi? Benimki Hüseyin, Remzi'ninki Halis.
Unutmam unutmam.
Kız Gülfidan buradayız gel. Konuştun mu kız? Söyleyecek mi meydanda?
Konuştum Fadime bacım. Yarın meydanda Halis Emmoğlu'nun Gevşenemin Gülfidan'ı al diyecek.
İyice belli etseydin isimleri karıştırır marıştırır.
Bellettim bellettim.
Kız Remzi'nin haberi var mı bu işten?
Yok nerede olsun aklında bile yok. Remzi'ye varsa yoksa toplu kolu.
Kız Allah canını almaya öyle olandan habersiz olur mu? Ya istemezse? Telaş etme kadın. Hele bir aklına düşsün. Söz ortalıkta söylenir. O da ister elbet.
Kız Allah canını almaya. Yere bakan yürek yakan mısın sen? Daha oğlanın aklında yok. Söz çıkaracaksın ortaya. Ne yapayım? Gönlüm bir Remzi'ye düştü. Ayıp değil ya. Boyu bosu desen yerinde. Huyu desen ana melek gibi.
Kız akşam akşam günaha girme.
Ne yapayım? Babama kalsa Tahir Emin'in oğlu Güdük İlyas'a verecekti beni.
O da iyi kız. Güreşte pek kuvvetli.
Kuvvetli olmaya kuvvetlidir de naibim bir yapar. Ne edeceğim ben o kadar kocayı?
Neyse sen şimdi eve git. Babam duymasın gece gezdiğini. Duyarsa kemiklerini kırar vallahi.
Kırar vallahi. Siz gelmiyor musunuz?
Yok bizim az biraz işimiz var. Hadi hayırlı geceler.
Hayırlı geceler.
Kim o?
Deli kardeş, hele aç biraz.
Oo bacılar buyurun içeri geçin.